Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben hırkamızı örmeye devam ediyorum. Kolunun bir tanesini bitirdim. İkinci kolumuzu birlikte öreceğiz. Ben elli iki tane ilmek attım. Hemen sayalım şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli ve elli iki tane ilmeğimiz oldu şişimizde. Şimdi modelimizi kuracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Modelimizi arka kısımdan kuruyoruz. Bir tane kenar ilmeğimiz var, dikiş ilmeğimiz. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ters ilmek örüyorum. iki düzden sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki tane tekrar düz ilmek örüyorum. Bir ters örüyorum, bir arttırıyorum, bir ters örüyorum. iki tane düz daha örüyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane ilmeği ters olarak ördüm. iki tane düz ilmek örüyorum. Bir ters örüyorum, bir arttırıyorum, tekrar bir ters örüyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, bir ters, bir dola, tekrar bir ters, iki tane düz ilmek ve burada bir, iki, üç, dört tane de ters ilmeğimiz oluştu.
Evet, şimdi ön yüzdeyiz ve bir tane kenar ilmeğimiz var. Bir, iki, iki tane düz ilmek ördüm, başına doladım, bir düz örüyorum, başına doluyorum. Burada yarım bir yaprak çalışacağız. Bir, iki tane ters ilmeğimiz var. Bu artmış olduğumuz ilmekle ters ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar bir artış yapıyorum, bir ters örüyorum. Bir, iki tane yanına ters, başına doluyorum, bir düz örüyorum, başına doluyorum. Bu şekilde bir, iki, üç tane arada düzümüz var, bir tane kestik. Tekrar bir kesim daha yapıyorum, sağ kesim yapıyorum, başına doluyorum, bir düz örüyorum, başına doluyorum ve bir, iki tane tersimiz var. Bu tersle artmış olduğumuz ilmeği bu ajurlu modelimiz başına doladım, bir ters örüyorum, bir, iki tane ters daha başına doladım, bir düz ördüm, başına doluyorum. İki ilmeği bir edip sola bir kesim yapıyorum. Bir, iki, üç tane düz ördüm. Tekrar sağ bir kesim yapıyorum ve tekrar başına doladım. Bir düz örüyorum, başına doluyorum. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar başına dolayıp bir ters örüyorum. Yanında bir, iki tane ters. Burada toplamda bir, iki, üç tane tersimiz oluştu. Başına doladım, bir düz ördüm. Tekrar başına doluyorum. İki ilmeği bir edip sola kesim yaptım. Arada bir, iki, üç tane düzümüz var. Tekrar sağ bir kesim yapıyorum. İki ilmeği bir edip tekrar başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir, iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeği. Arkada ilmeklerimi, düzlerimi düz, terslerimi ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimiz, iki tane düz ilmek ördük. Bir arttırdım. Bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar artırıyorum. Bir, iki ters, iki ilmeği bir edip kestim. Tekrar arttırıyorum. Burayı hem önde aynı örüyoruz hem arkada aynı şekilde örüyoruz. Bir doladım. Bir, iki, üç tane düz, başına doluyorum. İki ilmeği bir edip sola kesiyorum. Ortada bir tane düzüm var. Tekrar iki ilmeği bir edip sağ kestim, başına doluyorum. Bir, iki, üç tane düz ilmek, başına doluyorum. iki tane ters.
Tekrar başına doladım. Bir ters, bir, iki ters daha başına doluyorum. Bir, iki, üç, tekrar başına doladım. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Başına doladım. İki ilmeği sola kesiyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar iki ilmeği sağa kesiyorum. Başına doluyorum. Bir, iki, üç düz. Başına doluyorum. Bir, iki ters. İki ilmeği bir edip kesiyoruz. Başına doladım. Bir ters, bir, iki, başına doluyorum. Bir, iki, üç tane düz. Tekrar başına doluyorum ve burası ana modelimiz. Sağ bir kesim yaptım. Tekrar başına doladım. bir, iki, üç, başına doluyorum. bir, iki, kenar ilmeğimle birlikte üç tane ters ilmek ördüm. Ve arkadan yine düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüp geleceğiz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve bu yarım yaprağımızı çalışıyoruz. bir, iki tane düzümüz var. Bir doladım. İki ilmeği bir edip sola bir kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bu sefer sağ bir kesim yapıyorum. Başına doluyorum. bir, iki tane ters. Artmış olduğumuz ilmek ve ters ilmeğimiz var. Bu ikisini bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ters örüyorum. Başına doluyorum. Sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Başına doluyorum ve bir, iki, üç ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına doladım. Burada tam motif çalışıyoruz. Motifimizin ismi defne yaprağı. Nar çiçeği bir ipimiz var. üç buçuk numara şişle çalışıyorum. Başına doladım. bir, iki. Oynatma listesi hazırladım arkadaşlar. Kanalıma girdiğiniz zaman sıfırdan başladık bu hırkamızı. Arkayı, önü, ön bedenleri ve kolu tamamen sıfırdan başlayarak tarif ederek anlatıyorum. Şimdi kol çalışması. İnşallah kolu bitirdikten sonra yaka çalışması yapacağız. Dikeceğiz. Yuvarlak yaka oluyor hırkamız. Çeyizlik sipariş bir hırka.
Kızımız güle güle giysin inşallah. İyi günlerde. Çeyiz olacak çünkü. Evet. Başına doluyorum. Bu şekilde sıramızı tamam ettik. Modeli burada tam anlatacağım. Modeli tam anlatayım. Arka kısmı örerken modeli tamamen anlatmıştım. Önlerde sayıları vererek anlattım. Modelin, e, videomun süresi uzuyor. Evet. Arkayı örüp geleyim. Evet. Tekrar ön yüzdeyiz ve iki tane düz ilmeğimiz var. Başına doluyorum. Yine aynı şekilde artmış olduğum ilmekle diğer ilmeği birlikte kesiyorum. Ortada bir tane düzüm var. Tekrar sağ bir kesim yapıyorum. Bir sola bir sağ kesim yaptık. Başına doluyorum. Bir iki tane ters ilmek. Tekrar iki ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir, iki, üç tane ters ilmek. Başına doladım. Yine aynı şekilde sola bir kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir sağ kesim yapıyorum. Başına doladım. Bir düz ördüm. Başına doluyorum. Tekrar sola bir kesim yapıyorum. Bir düz, ortada bir düz var. Tekrar iki ilmeği sağ kesiyorum, başına doluyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Sıramı tamam edeyim. Arkadan örüp geleyim, tekrar göstereyim. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve kenar ilmeğimi ördüm. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum burada. İki ters ilmekten sonra bir tane düz örüyorum. Bir, iki, üç ilmeği sağ kesiyorum ve başına doluyorum. Bir düz örüyorum, tekrar başına doluyorum. Bir, iki, üçüncü ilmeği iki ilmekle birlikte kesiyorum. Tekrar arttırıyorum. Bir ters örüyorum. Bir, iki tane ters, başına doladım. Bir düz örüyorum. Tekrar başına doluyorum. Burada bir, iki, üç ilmeği sola kesiyoruz. üç ilmeği sola kestikten sonra ortada bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir, iki, üç ilmeği sağ kesiyorum.
Yaprağın birini sola kestim, birini sağa kesiyorum. Ortada üç tane ilmeğimiz var. iki, dört, beş. Burası ilk başlama noktamız. E, modeli kurduğumuzda ilk başladığımız sıra bu sıra. Modelimiz çıkmış oldu, evet. Bundan sonra artışlarımız olacak. Diğer sıra artışlara başlayacağız. Bu şekilde ben bu sırayı tamamlayıp geleyim. Evet, artık arttırmalara başlayacağız. Artmalarımı nasıl yapıyorum? İlk artışımızı iki, dört, altı, altı sıra önden, altı sıra arkadan, toplamda on iki sıra örmüşüz ve ilk artışımızı yapacağız. Burada ben nasıl şey yapıyorum, belirliyorum. Hemen şuradan göstermek istiyorum. Bakın burada düğüm düğüm. Hem arkada örüyorum hem önde örüyorum ve burada düğümler oluşuyor. Bu düğümü kaç sıra ördüğümü biliyorum. Sayıyorum bu düğümleri. Bir tane ters ördüm ve bir tane gizli artma yapıyorum. Ön sırada artışlarımızı yapacağız. bir, iki, hem artışımızı yaptık hem modelimize devam ediyoruz. İki ilmeği bir edip kestim, başına doluyorum. bir, iki, üç. Buraya artış yaptığım yere bir tane aparat takıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi aparatlarım. Hemen buradaki aparatı çıkartalım, buraya takalım. Artış yaptığım yerleri unutmamak için, ikisinin de aynı olması için, evet, başına doladım. bir, iki, üç tane ters ilmeğin başına doluyorum. bir, iki, üç, tekrar başına doladım. iki ilmeği bir edip sola kesiyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir sağ kesim yapıyorum. Başına doladım. bir, iki, üç. üç tane düz ilmeğimiz oluştu. Başına doluyorum. bir, iki tane ters. Üçüncü tersimizi iki ilmekle birlikte kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Başına doluyorum. bir, iki, üç. Bu sırayı bu şekilde tamam edeceğiz.
Bundan sonra artmalarımız nasıl olacak hemen şurada göstermek istiyorum. iki dört tane dört düğüm, yani kaç tane olmuş oluyor? bir, iki, üç. Dördüncü e, düğümde üç tane önden örüyoruz. üç de arkadan örüyoruz. altı. Ön dördüncü düğüme geldiğimizde önden hem bu taraftan arttırıyoruz hem bu taraftan. Toplamda on iki tane artış yaptık. Hemen ben şurada göstermek istiyorum. Kağıt üzerinde de anlatmak istiyorum. Evet. Şöyle çizelim. elli iki ilmek olarak başladık. Bir ters, bir düz ve on iki sıra lastik ördük. on iki sıra lastikten sonra şurada modelimizi bir, iki, üç, üç tane ana model, bir tane yarım model olmak üzere modelimizi ayarladık. on iki sıra ördük şurada, on iki sıra. on iki sıradan sonra ilk artışımızı yaptık. bir, altı sıra öreceğiz. yedinci sırada tekrar e, artışımızı yapacağız. yedinci, sekizinci, her altı sırada bir, altı sırada bir, üç tane düğüm olacak. Dördüncü düğümde artışlarımızı yapacağız. Bu şekilde toplamda biz kaç tane yapacağız? on iki tane artış yapacağız. Hem sağdan yapıyoruz hem soldan yapıyoruz. Sıraları geldiğinde modelimizi de aynı şekilde uyguluyoruz. Hemen şuradan göstermek istiyorum bakın. Modelimizi tamamlamışız. Evet, ana model bitmiş. Ajurlu modele geçmişiz. Ajurlu modelle bu şekilde bitirmişiz. Kaç tane ajur olmuş? bir, iki, üç, dört, beş tane ajur olmuş. bir, iki, üç, dört buçuk da ana modelimiz olmuş. Bu şekilde kaç santim örmüşüz, bir de onu göstermek istiyorum kaç santim olduğunu. kırk beş santim, kırk beş santim koltuk altından bilek ucuna kadar kırk beş santim.
Evet, yirmi bir santimde bileğimizin genişliği. Şu en geniş yerine kadar bir de orayı hemen göstermek istiyorum size. kırk dört kırk beş santim. Şu kısım yirmi iki santim. Şu kısım yirmi iki santim arkadaşlar. Evet. Diğer videoda görüşünceye kadar ben on iki tane artışı yapayım. Gösterdiğim gibi hem sağdan artırıyoruz hem soldan üç tane düğüm örüyoruz. Dördüncü düğümümüzde iki dördüncü düğümümüzde artışımızı yapıyoruz. Evet, ben artış yaptığım yerlere bu şekilde aparatlar taktım. Siz de aparat kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu tarz videolarımın devamı için abone olmanız çok çok önemli. Evet. Herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.